Sakın bir daha benim evimde yalan söyleme.
Pembe Hanım.
Kork benden. Defol! Defol!
Aklına o saçma şeyleri bu çocuk mu sokuyor onu merak.
Nilay Apo'yu yakalıyor mu? Pembe Apo'dan nasıl bir intikam alacak? Yeni bölümde bizi bekleyen sürpriz hakkında konuşmadan önce Apo'nun yaptıkları artık yeter, Pembe cezasını kessin diyenler videoyu beğensin. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Yeni bölümde bomba üstüne bomba geliyor. Şimdi sıkı durun çünkü şok edici gelişmeler kapıda. Abdullah yine tutamadı kendini bildiğiniz gibi. Yani ihanetin dibine vurdu. Ama bu defa işler değişiyor. Bu ihanet onun sonunu getirecek gibi duruyor. Neden mi? Çünkü Pembe Hanım bu kez çok kararlı. Hem şirketteki hisseleri kapacak hem de özel hayatında öyle bir karar alacak ki Ünal ailesinde yer yerinden oynayacak. Bir de Sönmez meselesi var. Hastalığı her bölüm daha da ciddileşiyor. Bu durum Kıvılcım ve Doğa için büyük bir sınav olacak. İşleri hiç kolay değil. Gelelim Doğa ve Fatih cephesine. Evlendiler evlenmesine ama Doğa'nın yüzü yine gülmeyecek gibi. Çünkü Fatih yine boş durmayacak, yeni bir oyunla karşımıza çıkacak. Bunu görünce hepimiz bir yok artık diyeceğiz, garanti veriyorum. Sizce Pembe Apo'yu öğrenirse bu sefer ne yapar? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.